Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüreği gönlü güzel insanlar, 2023 yılına girerken çok kısa bir süre içerisinde ulaşmam gereken yerlere bana destek vererek yardımcı olduğunuz için öncelikle beni takip eden tüm dinleyicilerime tek tek buradan teşekkür ediyorum. Yine bu dönemde beni destekleyerek ulaşmak istediğimiz yerlere gelebilmek adına videolarımı paylaşır ve takip butonuna dokunursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek söze başlıyorum. Sevgili Akrep Burcu ve yükseleni Akrep olanlar, 2023 yılının genel etkilerini sizler için önemli kritik dönemleri ve şanslı zamanları değerlendirdim. Ve 2023 yılı sizin için nasıl geçecek bir bakalım istiyorum. Biliyorum hepimiz çok sıkıntılı dönemlerden geçtik ve hala hazırda geçiyoruz. Öncelikle hepimizi 2023 yılının bizlere güzelliklere emanet etmesini diliyorum sevgili Akrep Burçları. Evet, çok hareketli bir gündemi olan bir yıl yaşayacağız. Çünkü Plüton ve Satürn burada burç değiştirerek tamamen gündemlerimiz değişecek. Tamamen duruşumuz, gözlemlerimiz hatta yön değiştirecek ve Satürn 7 Mart 2023'ten itibaren de Balık burcuna zaten geçişini de yapacak. Şimdi 25 Mayıs 2025'e kadar, yani 2,5 yıl kadar da burada kalacak. 17 Haziran 4 Kasım arasında tekrar bir gerileme yaparak 4 Kasım'dan itibaren de ileri hareketini tamamladıktan sonra Balık burcunda artık seyrine devam edecek. Yani bu 2,5 yıl boyunca Satürn sizin 5. ev, aşk, flört, daha çok duygusal ilişkileri, aynı zamanda çocuklarla ilgili alanları, spekülatif yatırımlarınızı ve kendinize yaptırdığınız estetiksel konuları ifade eden alanda olacak. Bu alanlarda bir kısıtlama, bir duranlaşma oluşabilir. Satürn bizlere o alan ile ilgili mutlaka bizleri teste tabi tutar ve konuları mercek altına alır. Eğer biz burada Satürn'ün bize vermek istediklerini anlayarak kendimizi disipline edebilirsek, buradan güzel bir şekilde çıkar yolculuğumuza devam edebiliriz ve bunların hepsi doğru adımlar atmak içindir. Yani Satürn'ü iyi anladığımız zaman ödülleri her zaman vardır. 11 Haziran'dan sonra Kova burcunda hem Plüton hem de Satürn olacak. Tabii ki bu iki güçlü gezegenin yaptırımları da biraz sizi zorlayacak gibi. Yani 5. ev alanlarınızda hem Satürn hem de Plüton'un olmasıyla birlikte yaptırımların biraz daha kuvvetli olacağını gösterir.
25 Mart'ta Mars Yengeç Burcu'nda geçecek ve 20 Mayıs 2023'e kadar da burada kalacak. Mars bizim hareket gücümüzü simgelediği gibi aynı zamanda bizdeki agresyonu da gösterebilir ve Yengeç Burcu'nun 14 derecesinde Sirius sabit yıldızıyla bir kavuşum yapacak ki bu da sizde 9. ev alanı ile ilgili şansları getirip önünüze koyacak ve bu alanı hareketlendirecek. 9. ev alanları yurt dışı bağlantılı bir işe girmeyle ilgili harekete geçme olabilir. Başka bir şehre taşınma ile ilgili, yabancı dil eğitimi alma ile ilgili, akademik kariyer, üniversite eğitimi ile ilgili bir hareketlenme olabilir. 9. ev alanları biraz geniştir arkadaşlar ve bizim de pek aşina olmadığımız alanlardır buraları. Bu tarz gündemleri sizin için aktive edecektir. Plüto 21 Ocak 2024'te Kova burcuna artık tamamen geçişini yaparak 2042'ye kadar da büyük dönüşümler için bizi hazırlayacak ve hayatımızla ilgili farkındalıkları bizlere yaşatacak. Ve değişimler zaten başlayacak ve yaptırımlar da başlayacak. Bu döngüyü başlatarak da aynı zamanda bizi Kova çağının içine yavaş yavaş alacak. Tabii Plüto çok ağır hareket ettiği için etkileri öyle hemen hissetmek pek mümkün değil ama zamanla manuel dokunuşlarıyla hayatımızın içine yansıyacak. Şimdi Plüton sizin 3 ve 4. evinizi etki altına alacak ve 2042'ye kadar etkisini göstermeye başlayacak. Buraları nasıl, nereleri derseniz yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, eğitim konuları ve ev konularının tümü bu alanda tetiklenebilir. Buralarda bir değişim dönüşümler görülebilir. Plüton hangi alanlarda, nerelerden sorumluysa, sorumlu alan varsa, hangi konularda sorumluluk alınmamışsa burayı yıkar, geçer ve yeniden yapılandırır. Tabii ki bu kırılma dökülme işlemleri bizler için biraz sancılı olur. Bu konu bir evlilikse eğer mesela bu konuyu yıkar ve siz de bunu bitirmeye mecbur kalırsınız. Orayı düzenlemeye mecbur kalırsınız. Biz bu durumlara, o alandaki sorumlulukların alınmayan yerlerin düzenlenmesine kolektif buraya bir el atar diyoruz ve hakikaten de burada alınmayan sorumluluklar, yanlış yapılan işler varsa yıkıp geçecektir. Onun için ben her zaman söylüyorum, burada kolektifin eli değmeden olaylara açık olarak farkındalıkla buralardaki sorumluluklarımızı lütfen alalım. Sizin aslınızda lehine çalışması durumu müdahalesiyle bu şekildedir. Yuva sorumluluğunu alma ile ilgili bu gözlemlerde artık Plüton'da yerini alacak ve sizi bu yuva ile ilgili sorumluluk alma ile ilgili gözlemleri Plüto devralacak. 2042'ye kadar da gündemini yoğun şekilde 4. ev konuları olacak. Onun için bu alanlara biraz aile, yuva, Eşinizle ilgili alanlara lütfen Plüton el atmadan buralara daha dikkatli bakalım. 20 Nisan'da 29 derecede Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Biliyorsunuz tutulmalar her zaman kadersel olduğunu söylüyorum. Ve Koç'un yöneticisi Mars da aynı zamanda Yengeç burcunda olacak ve Jüpiter de aynı alanda olduğu için burada büyüten, güçlendiren ve genişletilen adımlar atmamıza sebep olacak. Bir de zaten Mars 14 derecede Sirius sabit yıldızıyla burada bir kavuşum yapacak. Burada gerçekten çok güzel şanslar oluşacak sizin için. Ama analitik derecede olması bazı şeylerin tamamlanmasını gösterir ve ondan sonra da yeniye adım atılması gerektiğine işaret eder. Çünkü bu dereceler çok önemli. Bizim analitik dediğimiz derecelerdir ve tamamlanma dereceleridir. Ve siz 6. ev alanınızda güneş tutulması yaşayacaksınız. Yani bir sağlıkla ilgili konu gündeminiz olabilir, iş hayatı, iş ortamı ile ilgili değişim, dönüşüm söz konusu sizin için olabilir. Ama büyük bir dönüşümden bahsediyorum burada. Yani çünkü tutulmaların etkileri bir hayli geniştir. Burada hissetme süresi uzundur. Tutulmanın hemen arkasından gelişmeler yaşamayabilirsiniz. Ama zaman ilerledikçe bu alanda sizleri değişim ve dönüşümler bekliyor olacak. Ve 5 Mayıs'ta ise Akrep Burcu'nda, yani sizin kendi burcunuzda bir ay tutulması gerçekleşecek. Size ait konularda bitirmeniz, tamamlanmanız gereken her ne varsa artık bu ay tutulmayla birlikte mutlak bir şekilde bunları tamamlayacağız. Artık bu alanlar zaten Boğa ile Akrep aksının son virajları olduğu için bir şekilde tam olarak size anlatılmak isteneni anlatacak ve konuyu da bu ay tutulmasıyla kapatacaksınız. Daha sonraki tarihlerde Venüs Yengeç Burcu'nda seyrine başlayacak ve Venüs sizin 9. ev alanı, yani yurt dışı bağlantılı gündemleriniz, mahkeme konularınız, iyi sonuçlar alabileceksiniz ve yurt dışı bağlantılı gündemleriniz ya da belki şehir değiştirmek, belki bir başka şehirde yaşamak ile ilgili konular, aynı zamanda hukuki konularda çok olumlu, güzel, sizi mutlu edecek gelişmeler gündeminizde yer alacak. 16 Mayıs'ta ise Jüpiter Boğa burcuna geçecek ve 7. ev alanınızı bu sefer aktif ederek 7. ev eşlerle ilgili alanda sizleri bir hayli güçlendirecek ve büyük fırsatları size getirecek ve bu alanı hareketlendirecek. 1 Haziran'da 3 derece Boğa burcunda Kuzey Ay düğümü ile birlikte Jüpiter sizin 7. evinizde kavuşum yapacak. Bu ev konularında kadersel bir döngüyü sizin için başlatacak. 17 Temmuz'dan itibaren Kuzey Ay düğümü Koç burcuna geçecek. 12 Ocak 2025'e kadar da Koç burcunda olacak. Adeta kadersel gidilecek yön sizler için belli olacak. Fırsatlar, imkanlar hep bu alanlarda oluşmaya başlayacak. Hatta büyüme ve güçlenmeler de bu alanlarda yaşanacak. Çünkü Jüpiter de aynı zamanda bu alanlarda olmasıyla fırsatta imkanları da getirerek Koç burcu sizin biliyorsunuz 6. ev alanlarınızda olması sebebiyle fırsatlar, imkanlar buradan çıkacak. Düzen için güzel etkiler getirebilir. Gene keza iş hayatınızda imkanlar, fırsatlar, büyüme ve güçlenmeye kadar birçok etkiyi önünüze getirip koyacak. 6. ev bizim sağlığımızla ilgilendirir. Aynı zamanda büyüme ve güçlenme gezegenin buraya gelmesi tedavilerdeki olumlu etkileri de büyütebilir. Burası da önemli olabilir sizin için. 23 Temmuz'da Venüs 4 Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda retro sürecine başlayacak. Biliyorsunuz Mars ve Venüs'ün retrosunu biz her sene yaşamıyoruz ama bu sene bir Venüs retromuz da var. Bu alanda lütfen evlilik akdi, evlenme, nikah tarihi veya tüm Venüsyen konulardan imtina ile kaçınmanızı öneririm. Çünkü her retro süreci gibi burada da olumlu etkileri çalıştırmayacaktır ve 14 Ekim 2023'te 21 derece terazide bir güneş tutulması yaşanacak. Güneş tutulmalarının etkileri biraz uzundur. 6 ay kadar etkilerini hissettirebilir. Bu güneş tutulması Merküryen bir tutulma olacak bir defa ve sizin de 12. ev alanlarınızı tetikleyerek karmik konular, bilinçaltınız, korkularınızı, hizmet ettikleriniz, fedakarlık edip de karşılığını alamadığınız konularda dengelerin biraz oturması için farkındalığınızı yükseltecek ve yeni adımlar atılması anlamında 12. evde güzel etkiler getirecektir. Zaten buradan çıktığında siz çok farklı bakacaksınız her şeye. 28 Ekim'de ise 5 derece Boğa burcunda yine sizin 7. ev alanınızda bir ay tutulması yaşanacak ve ay tutulması bir nevi büyük dolunay demektir. Bir de burada Jüpiter retro yapıyor olması bu ay tutulması etkilerini çok göstermeyebilir. 7. evinizde olacak bu ay tutulması eğer sorunlu bir pürüzlü giden bir evlilik varsa bu dönemde tamamlanabilir ve bunu bitirebilir. Bu alan aynı zamanda paylaştığınız, muhatap olduğumuz kişileri de ifade eder. Dengeyi, hakkı, hukuku ifade eder. Bu alanlarda bir dengelenme, bir karara veya varış veya bir kapanış, tamamlanma etkisini mutlaka yaşatacaktır. 20 Aralık'a geldiğimizde ise 2023'ün son günlerinde 20 Aralık 2023'te Jüpiter artık Koç burcunda olacak ve 16 Mayıs 2024'e kadar da burada Koç burcunda kalacak ve Kuzey Ay düğümü de artık Koç'ta olacağı için yaşananların büyüme, güçlenme, ilerlemelerin hep kadersel etkili olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Evet sevgili akrepler, 2023 yılının genel etkilerini sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yıl olmasını dilerim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.